Şu anda oto ekspertiz sektörü gerçekten trend oldu Türkiye'de. Yani franchising ile ilgili, yani franchise sektöründe de baktığımız zaman öne çıkan konulardan bir tanesi oto ekspertiz. Girişimciler için iş kurma noktasında iki alternatif olduğunu düşünebiliriz. Bir tanesi kendi isimleriyle kendi yerlerini açmaları, diğeri ise bu işi franchise olarak başlatmaları. Kendi iş yerlerinde başarı şansı, yani dünya istatistiklerine de baktığımız zaman %23'lerde. Ama bu işi franchise olarak yaptıkları zaman %86'larda. Çünkü franchising aslında en başta da söylediğimiz gibi denenmiş, test edilmiş, başarısı ispatlanmış olduğu için burada artık Amerika'yı yeniden keşfetmenize gerek yok. İş yerinizi nasıl kuracağınız, nasıl geliştireceğiniz, nasıl personel bulacağınız, bunların hepsi franchise veren tarafından size öğretiliyor ve sonrasında da gelişime ihtiyacınız olan alanlarda size destek verilmeye devam ediyor. Eğitimler alıyorsunuz. Bu sayede de başarı şansınızı arttırmış oluyorsunuz franchise olduğunuz zaman. Ama tabii ki burada girişimci faktörü de çok önemli. Yani sadece markalar işletmenin başarılı olması için yeterli değildir. Girişimcinin de bu konuda istekli, hevesli, işine sahip çıkan bir profilde olması gerekir ki marka artı girişimci aslında işletmeyi başarıya götürür. Franchise olmak başarı şansınızı zaten belirli bir noktada garantileyen bir gelişme modeli. Onun dışında ekspertiz sektörü, otomotiv sektörü doğru bir sektör, doğru bir pazar. Bu pazarda peki hangi markayla ilerlemeliyim diye düşündüğünüzde de Otorapor gerçekten pek çok markaya göre yatırımcılarına ciddi bir uzmanlık, deneyim ve bilgi sunan marka. Otorapor'u aslında özel kılan şu, Otorapor gerçekten bu alanda uzmanlık geliştirmiş, bunu metodolojiye dökmüş, yani belirli bir sisteme oturtmuş ve sadece ekspertiz konusunda franchise veren bir marka. Yani biz makine satışı yapmıyoruz. Dolayısıyla hani arayan her girişimci adayına makine satma motivasyonuyla franchise vermiyoruz.
Seçici davranıyoruz ve bizim açımızdan işletmenin açıldıktan sonraki performansı, işleyişi, para kazanması, onun orada mutlu olması, müşteri memnuniyetini sağlıyor olması önemli. Çünkü bizim franchise işletmemiz orada markamızı temsil ediyor. Yani biz Otorapor markasının o hani güven verir sloganının arkasında durmak zorundayız. Müşterilerin yani hangi noktada olursa olsun şubemiz, bugün İskenderun'da da, işte Çorlu'da da, Antalya'da da verilen bütün raporların arkasında durmak zorundayız merkez olarak da. Çünkü Otorapor markasıyla hizmet veriyor franchise işletmelerimiz. Bu nedenle de biz açılacak franchise işletmelerimize bu uzmanlığı, bu tecrübeyi ve bu metodolojiyi aktarıyoruz. Dediğim gibi sadece makine satarak ya da sadece tabela satarak büyümek gibi bir misyonumuz yok. Bu alanda yatırım yapmak isteyen girişimciler de eğer hedefleri uzun soluklu, yani bu işi kendilerine gerçekten meslek edinerek uzun yıllar para kazanacakları bir iş modelinin içerisinde olmak istiyorlarsa otoraporla çalışmayı tercih ediyorlar. Çünkü dediğim gibi bu işin hani amacınız sadece 2 yıl, evet büyüyen bir sektör, ben buradan biraz para kazanayım sonra başka bir sektöre geçerim derseniz farklı alternatifler olabilir. Yani burada çünkü hizmet kaliteniz belki o kadar önemli olmayacaktır. Sektör kendiliğinden de büyüyor olduğu için mutlaka para kazanırsınız ama bu işi profesyonel olarak yapmalıyım ve bulunduğum lokasyonda en iyi ekspertiz merkezi olmalıyım diyorsanız eğer girişimci olarak otoraporu tercih etmeniz size fayda sağlayacaktır. Çünkü dediğim gibi biz otorapor olarak açılan her lokasyonun iş kalitesinden de mesul görüyoruz kendimizi.